Bu kayıtta aslında çok da lazım olmayan ama kullanıldığı zaman güzel olan bir efekt göstereceğim. Şelpe veya işte tapping denilen teknik. Klasik gitarda çok zor oluyor bunu yapmak. Ses az çıkıyor daha doğrusu, çok zor olmuyor da. Bir elektrik gitardaki veya akustik gitardaki gibi çok kaliteli bir ses elde etmek gerçekten zor. Ben bunu en iyi şu şekilde yapıyorum. Normalde parmaklar gitarı tutmak istiyor şu şekilde tapping yapacağımız zaman. Fakat bu şekilde ses biraz zayıf kalıyor. Çünkü kolun kuvvetini kullanamamış oluyoruz. Kolun kuvvetini de kullanabilmek için burayı serbest bırakıyorum ve şu şekilde yapıyorum. Yani aslında bakarsanız parmağı yapması gerekiyor bu hareketi ama yine dediğim gibi bir elektrik gitar gibi değil bizim gitarlarımız. Fazla ses çıkmıyor o zaman. İyi bir ses elde edebilmek için biraz abanmak gerekiyor. Ya bilekle şu şekilde ya da artık kolu komple kullanmak gerekiyor. Mesela ben kendi parçalarımın içinden bir bölümde çalışıyorum bunu. İkinci perdeye bare alıyorum. Dördüncü parmak solde oluyor. Dördüncü telde. Pardon, re'de. Şimdi solde. Hem bir bare çalışması oluyor. Genellikle de bare çalışmalarını sürekli tutmadan, açık bırakarak çalışıyorum. Oradan da şelpe. Şelpeyi yaparken de özellikle bir ve ikinci tellerden tabii ses daha zor çıkıyor. Burada bayağı bir abanıyorum. Esas zorluk vururken alacağımız sesi güçlü çıkartmak. Çekerken bir şekilde ses mutlaka çıkıyor. Fakat çekerken de tırnak problemi oluyor. Tırnağın takılmamasını istiyorsak biraz teli üste doğru kapatarak, yani apoyandoya benzer bir hareketle çalıyorum. Vuruyorum ve çekiyorum. Ama çok hızlı bir şelpe gerekiyorsa o zaman onu yapmak pek mümkün olmuyor. O zaman biraz gelişine şu şekilde çektirmek gerekiyor.
Ha tabii ben bu şelpenin çok da uzmanı falan değilim. Bazı parçalarımın içerisinde geçiyor. Ufak ufak kullanıyorum. Fakat daha iyi yapan birilerinden daha iyi öğrenmek mümkündür mutlaka ama dediğim teknik gayet işe yarıyor. Yani sadece parmaktan değil ki onda da epey ses çıkabilir. Eğer zaten elektrik gitar çalıyorsanız hiç bu kaydı izlemenize bile gerek yok. Zaten ses çok rahat bir şekilde çıkar ama klasik gitarda gerçekten problem. Ve işaret parmağınızı şu şekilde bilekle veya kolla kullandığınız zaman ses mutlaka iyi bir şekilde çıkacaktır. Şelpe yapmanın dışında da sağ eli güçlendirmek adına da iyi bir yöntemdir. Onu da söyleyeyim. Yani iyi bir kondisyon çalışmasıdır. Sürekli bir şekilde şu şekilde vuran parmakla çok iyi bir kas gelişimi oluyor. Bütün parmaklarla bunu çalışmanızı da hani hiç şelpe yapmayacaksanız bile tavsiye ederim. Gerçekten iyi bir ısınma çalışması oluyor.